Esselamu aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Bu sefer korumalarımı da yanıma aldım geldim. Kitaplarım yanımdayken huzurlu hissediyorum. Kitaplar yanımda olmadığınca rahatsız oluyorum. Sürekli soruyorsunuz. İslam hakkında hiçbir bilgim yok. Hangi kitabı okuyayım diye. Hemen cevaplandırmaya başlayalım ve size 10 tane kitap tavsiye edeyim. Birinci kitabımız tabii ki Riyazüssalihin. Kitabın Arapçası tek cilt. İmam Nevevi Hazretlerinin rahmetullahi aleyh. Allah ondan binlerce kere razı olsun. Muhteşem bir kitap tertip etmiş. Bu şekildeki tercümeler de var. Tek cilt olarak tercümeler de var. Ama benim tavsiyem Erkam Yayınlarından çıkan 8 ciltlik tercümesinin okunması. Çünkü bu kitap üzerinde gerçekten büyük bir emek var, büyük bir çalışma var. Ve sadece bu kitap bile aslında size yeter. Kitap metin olarak aslında 7 cilt. 8. cildinde fihrist var. Kitabı tercüme eden ve açıklamaları ekleyen hocalarımız Profesör Doktor Yaşar Kandemir Hoca, Profesör Doktor İsmail Lütfi Çakon Hoca, Profesör Doktor Raşit Küçük Hoca. Marmara'mızın nadide hocaları, çok kıymetliler, çok değerliler ve bize böylesine muhteşem bir çalışmayı hediye ettiler. Allah binlerce kere razı olsun. Riyazu Salihin'de bir Müslümanın günlük yaşantısında ihtiyacı olan her şey var. Sadece bu kitabı okuyarak bile bir Müslüman günlük olarak nasıl yaşamalı öğrenebilirsiniz. Bir adab-ı muaşeret dersi gibi de görebilirsiniz. Hatta hocalar bu kitap üzerinden sohbetler, vaazlar dahi verebilir. Bölüm başlıklarından da birkaç tanesini okuyayım. Edep bölümü, yemek yeme bölümü, giyim kuşam, uyku, selam, hasta ziyareti, yolculuk edepleri, faziletler, itikaf, hac, cihat, ilim, Allah'a hamd ve şükür, Resulullah salatu selam getirme, zikirler, dualar, yasaklar, belli bir konuya ait olmayan ilgi çekici hadisler, istiğfar bölümü, Allah-u Teala'nın cennette müminlere hazırladığı nimetler gibi daha birçok konu içerisinde var. Ben üniversite döneminden beri Riyazüssalihin defalarca kez okudum. Bu 8 cildini de okudum. Öğrencilerime de okuttum. Her seferinde muhteşem dönüşler alıyorum. Her seferinde yeni şeyler öğreniyorum. Gerçekten bir derya hazine bizim için. Hatta bu kitabı okuduğunuzda ilginç bir şekilde sanki havuza girmiş çıkmışsınız gibi rahatlıyorsunuz. Böyle de enteresan manevi bir lezzeti var. Hocalarımız da çok güzel bir usul takip etmişler. Kitabın kendisinde zaten önce konuyla ilgili ayetler veriliyor. Daha sonra o konuyla ilgili hadis-i şerifler veriliyor. Hocalarımız aynı düzeni takip etmişler. Bunun yanında o hadisi nakleden sahabinin hayatını da anlatıyorlar. Bu da bizim sahabi hayatı hakkında birçok bilgiye ulaşmamızı sağlıyor. Daha sonra doyurucu açıklamalarda bulunuyorlar. Hadisle ilgili şerhleri ve benzer hadisleri, ayetleri de naklediyorlar. İçerisinde muhteşem hikmetli sözler de var. Dop dolu bir metin hazırlamışlar. Devamında da hadisten öğrendiklerimiz diyerek madde madde bu hadisten neler öğrendiğimizi anlatıyorlar. Tabi bu bir kitap, şu anda tavsiye ettiğim kitaplar içerisinde. <laughs> Belki bu kadar cildi görünce hepsi bu zannedebilirsiniz. Başka kitapları da tavsiye edeceğim. Sadece tek bir kitap okuyayım derseniz işte o zaman Riyazüssalihin bu 8 ciltlik tercüme ve açıklamalı halini tavsiye ederim. Kitabın okunması da kolay. Metin sizi boğmuyor. Şöyle göstereyim.
Mesela bu şekilde. Boşluklar da var. Sıkılmadan, bunalmadan rahat rahat okuyacağınız bir eser. Bu kitabı ilk okuduğumda günde 200-250 sayfayı çok rahat bir şekilde okuyabiliyordum. Kendinizi biraz verirseniz rahat rahat okursunuz. İkinci kitabımız Buhari'nin El-Edebü'l Müfred isimli eseri. Kitap da Riyazüssalihin'e benziyor. Ondan bir tık daha kısa. Profesör Doktor Mehmet Yaşar Kandemir hocamız tarafından tercüme edildi ve açıklamalar eklendi. Bu kitap da tahlil yayınlarından yayınlandı. Harika bir eser. Aynı şekilde okuması kolay. Metin sizi yormuyor, gözlerinizi yormuyor. Rahat rahat okuyabiliyorsunuz. Yine burada da içindekiler kısmına bakalım. Anne baba hakkı, kız çocuğu yetiştirmek, akraba ziyareti, komşuluk ahlakı, faziletli işler, dünya ahiret dengesi, büyüklere saygı, küçüklere sevgi, doğruluk, gayrimenkule yatırım, yumuşak huyluluk, hastalık, erkeklerin ev ahlakı, çok lazım, dua gibi daha birçok konuya değiniyor. Riyazüssalihin için yapmış olduğum övgüler bu kitap için de geçerli. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Üçüncü kitabımız Maverdi'nin Edebü't Dünya ve Din isimli eseri. Bu eser biraz daha kısa. Hemen içindekiler kısmına bakalım. Burada da daha birinci bapta aklın fazileti ve hevanın zemmi. Bütün faziletlerin esası akıldır. Bak, akıl ne kadar önemli İslam'da. Daha ilk meselede buna giriyorlar. Aklın tarifi ve mahalli. Başka ilmin edebi, şeref ve fazileti. İlimlerde tedricilik, öğrenci adabından bir bölüm. Allah'ın insanları sorumlu tutmasının hikmeti. Teklifin esası. Edebü't dünya, insan yaratılıştan medenidir, sosyal bir varlıktır. Nefis terbiyesi zaruridir. Güzel ahlak, konuşma ve susma hakkındadır. Meşveret, sabretme ve sabırsızlık hakkındadır. Daha birçok konular var ancak içine girip dalınca öğrenebilirsiniz. Mutlaka okunmasını tavsiye ettiğim harika eserlerden bir tanesi. Yine tabii ki görüntüsünden de anlaşılacağı üzere tahlil yayınları. Dördüncü kitabımız Minhacül Kasidin. Bu kitapta İbnül Cevzi'ye ait Gazali'nin 4 ciltlik İhya Ulumiddin isimli bir eseri var. Şurada duruyor bakın. Şöyle göstereyim. Şu eser. O eserin muhtasarı Minhacül Kasidin. Özeti manasına geliyor. Dolayısıyla bu eseri okuduğunuzda hem Gazali'nin hem de İbnül Cevzi'nin kaleminden çıkmış bir eser okumuş oluyorsunuz. Bu sebeple daha faydalı olabilir. Tabi biraz daha kısa olduğu için okumaya daha elverişli oluyor. İki cilt halinde basıldı tahlil yayınlarından. Bir Müslüman nasıl yaşayacak? İslam ilkelerine bağlı olarak nasıl bir hayat sürecek? Bunların cevabını bu kitapta bolca bulabilirsiniz. İçerisinde ayetler, hadisler, hikmetli sözler ve çok güzel hikayeler var. Kitap 4 ana bölümden oluşuyor. Gazali'nin İhyası da öyle zaten. İbadetler, adetler, helak edenler, kurtaranlar. Özellikle helak edenler ve kurtaranlar bölümleri muhteşem. İbadetler bölümünde de sadece ibadetlerin ahkamlarını değil aynı zamanda gizli yönlerini de anlatıyor. İbadeti neden yapıyoruz? Bunu da anlamaya başlıyorsunuz. Yine tabii ki tahlil yayınları. Tefsir kitabı olarak Sabuni'ye ait 7 ciltlik Tefsirlerin Özü isimli kitabı tavsiye ediyorum. Ensar yayınlarından çıktı tercümesi, gayet iyi. Tabi belagat kısmında biraz daha dil bilmeniz gerekiyor. Ancak yine de istifade edebilirsiniz. Arapça bilmeyenlere dahi tavsiye ettiğim ve okuduklarında çok iyi dönüt yaptıkları bir eser. Adından da anlaşılacağı üzere bugüne kadarki klasik tefsirlerin adeta bir özü mahiyetinde. Aslı zaten 3 cilt Arapçası. Yine metin gözünüzü yormuyor. Şu şekilde göstereyim. Gayet rahat bir şekilde okuyup anlaşılabiliyor.
Tabi bunun yanında ben özellikle tefsirde ayetlerin karşılaştırılmalı okunması taraftarıyım. Mutlaka ayetler tefsirlerden veya meallerden karşılaştırmalı bir şekilde okunmalı. Bunun için de modern bir tefsir sayabileceğimiz Muhammed Esed'in The Message of the Quran, Kur'an Mesajı isimli kitabını tavsiye ediyorum. Bu kitapta İşaret Yayınlarından. Özellikle bu ikisini karşılaştırmalı okursanız daha başarılı sonuçlar alırsınız. Çünkü tefsirlerin özü klasik tefsirlere yakın. Muhammed Esed'in çalışması ise daha çok modern. Dolayısıyla iki tarafı da karşılaştırarak ayetleri daha rahat, daha güzel bir şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi tabii burada yine bazı arkadaşlar bir sürü itiraz edecekler. Yok Muhammed Esed şöyle, Muhammed Esed böyle. Ben bunların hiçbirisini umursamıyorum. Hayatım boyunca da umursamadım. Biz bilgimize bakarız. Alacağımız şeye bakarız. Huzme safa, da'me keder. Safa olanı, iyi olanı, güzel olanı alırız. Keder olanı, sıkıntılı olanı, problem olanı almayız. Bunu bırakırız. Ancak bunu okuyarak anlayabiliriz. Bir kişiyi bir hatasından dolayı silip atmayız. Varsa hatalı, problemli yanı, kabul etmediğiniz yönleri kabul etmezsiniz. Ben de öyle yapıyorum. Hatası varsa bunu ilmi olarak ortaya koyarsınız. Ama o kitaptan istifade edeceğiniz şeyler varsa onlardan da istifade edersiniz. Ben Muhammed Esed'den de istifade ettim. Safvet Tefasir'den de istifade ettim. Razi'den de ettim. Elmalı Hamdi Yazır'dan da ettim. Yani bir kişinin bir hatası var diye, bir görüşü problemli diye her şey öyle olmak zorunda değil. Bazen diyorlar ki onun 9 tane doğrusu olsa bir tane yanlışı olsa o bir yanlışı 9'unu da götürür filan. Ben İslam ahlakında bunu görmüyorum. Peygamberimizde bunu görmüyorum Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların güzel yanlarını öne çıkarmaya çalışıyor mümkün mertebe. Biz de öyle olacağız. Öyleyse Fahrettin Razi Türkçesi 23 cilt. Bak şurada duruyor yukarıda. 23 cildi ne yapalım, çöpe mi atalım? Çünkü Fahrettin Razi dünyanın dönmediğini, durduğunu söylüyor. Bu kafayla, bu mantıkla ilerleyemeyiz. Onları bir kenara bırakacağız. Biz iyi olanı, güzel olanı, doğru olanı alacağız. Yanlış olanı, hatalı olanı, çirkin olanı bırakacağız. Bunun için de bolca okuma yapmamız lazım. Özellikle de karşılaştırmalı okumalar yapmak lazım. Musademe-i efkardan barikayı hakikat doğar. Peygamberimizin hayatıyla ilgili de 3 tane kitap tavsiye edeyim. Yine bunları karşılaştırmalı okursak çok başarılı oluruz. Benim bu konudaki favorim ve zirve olarak gördüğüm kitap tabii ki Muhammed Hamidullah'ın İslam Peygamberi isimli eseri. Tam bir ansiklopedik eser. Bilgi dolu. Ancak bu kitabı okuması biraz zor. Küçük küçük metinler. Belki başka baskıları var herhalde, 2 ciltlik de bastılar, tam hatırlamıyorum. Ancak bu baskısı Beyan Yayınları. Biraz küçük. Yazıları biraz küçük. Şöyle göstereyim. Ama muhteşem bir eser. Yani ufkunuzu açacak. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam hayatına çok farklı pencerelerden bakacaksınız. İlmi olarak da ispatlarla dolu. Şimdi Muhammed Esed için <laughs> söylediğim şeyler burada da karşımıza çıkacak. O yüzden aynı şeyleri söylüyoruz. İnsanın böyle bir tane hatası var diye çöpe atmanın bir mantığı yok. Kabul edeceğiniz yerleri alırsınız, kabul etmeyeceğiniz yerleri atarsınız. Benim size tavsiyem, Muhammed Hamidullah dev bir isimdir. Mutlaka istifade etmeli, faydalanmalısınız. Sağda solda boş boş konuşanların görüşlerine itibar etmeyin. Şunu söylüyormuş o zaman böyle, bunu söylüyormuş o zaman şöyle.
Bunlar ayıptır. Muhammed Hamidullah gibi dev bir ismi Türkiye'deki Müslümanların okumaması ayıptır. Bu kadar söyleyeyim. İslam dünyasının iftihar edeceği bir isimdir. Hani kıyaslamaya kalksam Fuat Sezgin'le falan kıyaslarım da o tabii biraz daha üst seviye oluyor artık. Fuat Sezgin Hoca ulaşılmayacak bir çapta. O artık muhteşem bir seviyede. Ama kıyaslayacak olsam ona yakın olarak kıyaslarım. Böylesine büyük bir isim, böylesine dev bir isim Muhammed Hamidullah. Mutlaka kıymeti, değeri bilinmeli, okunmalı, araştırılmalı. Yine aynı şeyi söylüyoruz. Kabul etmeyeceğin görüşünü kabul etme. Huz me safa, da me keder. Ama ilmi birikimine, ortaya koyduğu delillere saygı duy, hürmet et. Yaptığı çalışmalara değer ver. Bu nankörlük oluyor artık. Adam İslam için, ümmet için, Müslümanlar için bu kadar çaba göstermiş, ortaya deliller koymuş, kaynaklar koymuş, muhteşem çalışmalar bitirmiş, dünya çapında övülen bir isim. Geliyorsun, yok şu görüşü şöyleymiş, bu görüşü böyleymiş deyip burun kıvırıyorsun. Ya sen kimsin derler adama. Sen kimsin? Bu İslam için ne yaptın, ümmet için ne yaptın, ne çaba gösterdin? Ben bunları zaten kale almıyorum da size de kale almamanız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. İkinci olarak İlkbahar'ı tavsiye ediyorum. Bu da Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam olaylara nasıl stratejik yaklaştığını, meseleleri nasıl çok boyutlu ele aldığını anlatıyor. Günümüze hitap eden bir kitap. Çok başarılı. Zaten okurken de rahat rahat okuyorsunuz. İstifade edersiniz, faydalanırsınız. Bu kitap da Vadi Yayınlarından. Hz. Muhammed ve Evrensel Mesajı. Profesör Doktor İbrahim Sarıçam Hoca'nın güzel bir çalışması. Bizim için de kaynak bir eser. Zaten şu ana kadar tavsiye ettiğim kitapların hepsi kaynak eserdir. Başucu kitabıdır. Bunları biz tekrar tekrar okuruz. Aklımıza takılan yerlerde tekrar tekrar açar bakarız. Mutlaka kütüphanenizde bulunması gereken ve mutlaka okumanız gereken eserler. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın basmış olduğu bir çalışma. İlmi kaynaklara dayanıyor. Gayet güzel, istifadeye değer olacak bir kitap. Bir de bu kitapları karşılaştırmalı okursanız üçünü birden, o zaman tadından doyum olmaz. İşaretleyin, notlar alın, meselelere bakın nasıl karşılaştırmışlar, nasıl ele almışlar. İşte o zaman zaten kitap okumanın zevkine de varıyorsunuz. Son olarak da İslam hakkında hiçbir bilgim yok dediği için arkadaşlarımız tabii ki bir İslam ilmihali okunması gerektiği taraftarıyım. Aslında bunun için Ömer Nasuhi Bilmen'in ilmihali meşhurdur ve sıkça tavsiye edilir. Ancak bunun dili ağır. Osmanlı Türkçesine de vakıf olmanız lazım. Bu sebeple daha rahat okuyup daha rahat bir şekilde anlayacağınız Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlamış olduğu İslam İlmihali kitabını tavsiye ediyorum. Kitabın da kalınlığı böyle. İstifade edilir. Tüm bu kitapları okuduğunuzda İslam hakkında genel bir bilgiye sahip olursunuz. En azından bir Müslüman nasıl yaşamalı, nerelerde nasıl hareket etmeli, hangi duaları yapmalı gibi genel soruların karşılığını bulabilirsiniz. Tabii bu artık daha başlangıç aşaması. Girişte bu kitapları okutuyoruz. Eğer bir alanda uzmanlaşmak istiyorsanız bunun için dil bilmeniz gerekiyor. Dil bilmezseniz zaten diğer kitapları okuyamazsınız da anlayamazsınız da. Fahrettin Razi'nin Türkçesini okusanız da anlayamazsınız. Dil bilmeniz gerekiyor. Yani orada adam leffi neşi müşevveş dediği zaman ne diyecek? Ne yapacaksın? İstediği kadar Türkçe yaz. Dil bilmeyince ilerleyemezsiniz. Hangi alanda ilerlemek istiyorsanız o alandaki metinlerde de uzmanlaşmanız lazım. Tabii uzmanlık gerektiren meselelerde daha uzun süreli çalışmak gerekiyor. Daha çok kitap okumak gerekiyor.
Bunlar giriş sadedinde ve genel olarak bilgiye sahip olacağınız kitaplar. Bir de şöyle bir durum var. Yani eğer sizin başka işleriniz varsa, başka işlerle ilgileniyorsanız bu kitaplar size fazlasıyla yeter. Sadece Riyazüssalihin bile yeter. Bir Müslüman nasıl yaşamalı sorusunun cevabını rahatlıkla bu kitaplarda bulabilirsiniz. Hayatınızı ona göre düzenleyebilirsiniz. Yok ben ilmi çalışmalar yapacağım, bu işte derinleşmek istiyorum derseniz o zaman tabii ki daha çok okumak gerekiyor. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.